Masal gibi başlayan ancak yokluk içerisinde bir hastane odasında son bulan bir adamın acıklı hikayesidir bu. Evini, atını, arabasını, neyi var neyi yoksa tek tek kaybeden, kaybederken de yere çakılmasına engel olamayan bir adamın hikayesi. Başka erkek oyuncular tarafından hep kıskanılan bir oyuncu olmuştur. Daha sonraları çok meşhur olacak olan bir oyuncu arkadaşının ihbarıyla asker kaçağı olarak yakalanıp askere gönderilir. Kötü gidişatını durdurmak için içkide teselli bulmaya çalışır. Ama bu kötü teselli onun hayatının sonu için korkunç bir başlangıç olur. Yeşilçam'ın aranan jönüyken sonunda vefasızsın Yeşilçam diye bağıran bir adamın çöküşünün hikayesidir bu anlatılanlar. Tugay Toksöz'ün hikayesi. Tugay Toksöz on yedi Mart bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde İstanbul'da ailesinin tek çocuğu olarak doğar. Asıl adı Seyit Togay Toksöz'dür. Aslen Karslıdır. Sultanahmet Ticari İlimler Akademisi'nde okuduğu yüksek öğrenimini üçüncü sınıfta bırakır. Bir süre tercümanlık yapar. Dönemin birçok yıldızı gibi o da Ses Dergisi'nin çıkardığı yıldızlardan biri olur. Devlet Demiryolları'nda memurken bin dokuz yüz altmış dört yılında mahalle arkadaşı Tunç Okan'la beraber Ses Mecmuası'nın düzenlediği yarışmaya katılır. Yarışma sonunda Tunç Okan birinci olurken Tugay Toksöz ikinci olur. bin dokuz yüz altmış beş yılında senaryosunu Sadık Şendil'in yazdığı, yönetmenliğini Ertem Eğilmez'in yaptığı ve başrollerinde Kartal Tibet, Selda Alkor, Münir Özkul, Hüseyin Baradan, Alişen, Danyal Topatan'ın oynadığı Senede Bir Gün adlı filmde yan rolle sinema oyunculuğuna başlar. bin dokuz yüz altmış beş yılında Vahi Öz, Sadri Alışık, Esen Püsküllü, Mualla Sürer, Erol Büyükburç'un oynadığı Horoz Nuri adlı filmle ikinci filminde oynar. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında senaristi ve yönetmeni Orhan Elmas olan Dişi Eşkıya filminde başrol olarak Hülya Darcan, Danyal Topatan ve Kazım Kartal'la beraber oynar. Kısa süre içerisinde parlayan bir oyuncu olur. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yönetmenliğini Orhan Elmas'ın yaptığı Boş Beşik filminde Fatma Girik'le başrolde oynar.
Bıktım canımdan gayrı, bıktım.
Neden böyle konuşursun? Bir tel saçın uğruna bütün sürülerimi vermeye hazırım. Seni sevdim seveli bir günümün uzadığını, bir geceme doyduğumu bilemedim.
Genellikle Boş Beşik gibi köy filmlerinin değişmez oyuncusu olur. Sinemada parlamaya başladığı dönemde askere gitmesi kariyerinde kırılma noktası olur. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ard arda otuz iki filmde oynayarak en çok film çeviren aktör oldu. Bu dönemde en parlak dönemlerini yaşar. bin dokuz yüz altmış yedi yılında sekiz filmde başrol oynar. Yükselen grafiğini bir sonraki yılda sürdürür. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu sayıyı yirmi filme çıkarır. Öyle ki her ay birkaç filmde oynar. Bir film setinden diğerine koşturup durur. Her film çekildikçe, seyirciyle buluştukça ismi de beyaz ekranda büyüyüp gider. Anadolu'da çok sevilen bir aktör olur.
Oynadığı filmler genel olarak ikiye ayrılabilir. Oyunculuğunun ilk yıllarında Efe temalı filmlerde kah Yunanlılara kök söktürmüş, kah Yörük tiplemesiyle devlete baş kaldıran bir Türkmen beyi olmuştur. Kısa zamanda gelen bu şöhret ona çok para kazandırır. Bu kadar kısa süre içerisinde mal mülk sahibi olan ender oyunculardan biri olur. O dönem birçok oyuncunun evi yokken Tugay Toksöz'ün İstanbul Etiler semtinde villası olur. Kanlıca ve Moda'da evler alır. Villasında hizmetçiler vardır artık. Şahsına özel filmlerde kullanmak için bir atı ve bakıcısı vardır. Göz önünde olduğu bu sırada evlenir ve bir kızı olur. Eşinin aşırı kıskanç biri olduğunu ve bu yüzden evliliğini sonlandırdığını söyler. Eşinden ayrıldıktan sonra tek başına yaşamaya başlar ünlü sanatçı. Bu ayrılık çok da iyi olmamıştır kendisi için. Dönemin haberlerine göre hayatındaki kırılma bundan sonra başlamıştır. Kazandığı bütün paraları hiçbir faydası olmayan, sadece parası için yanına gelen arkadaşlarıyla birlikte harcar. Hayatın ne getireceğini düşünmeksizin gelir getirecek bir işletme kurmayı düşünmez bile. Elindekileri bir bir tüketmeye başlar. Bir de bu dönem hayatının en büyük kötülüğünün başlangıcı olan alkol alışkanlığı edinmeye başlar. Tabii bu dönem tüm film şirketleri Tugay Toksöz'ün peşinden koşmaktadır.
Toz konduranın tozunu bırakmam bu köyde. Tozu sen kondurdun, hesabını soracağım sana. Diyeceğim bu ise işte kapı. Hesabı da nerede istersen orada görürüz. Yapma, bir yanlışlık olacak bu işte.
Fatma Girik'le başrol oynayacakları bir film için Adana'ya giderler. Bu çekimde bulunan oyuncu Yusuf Ekşi tanık olduğu bir olayı şöyle anlatır. Çekim yaptıkları villanın sahibi Tugay'a şöyle der. Delikanlı, seni çok sevdim, bekarmışsın da. Ben çok zengin biriyim, tek kızım var, başka evladım yok. Gel kızımla evlendireyim seni. Fabrikanın ve çiftliğin başına geç. Filmlerini yine çekersin. Bu teklif Tugay'ın hoşuna gitmiş, bayağı meyillenmişti. Fakat Fatma Girik, bırak Tugay, sen buralarda duramazsın. Boşuna heveslenme, kızı da yakma deyince Tugay da Fatma'nın dediğini yapıp evlenmemiş. Fakat daha sonraları çok pişman olduğunu söylerdi. Keşke evlenseydim derdi. Bu sırada askere gitmek zorunda kalır. Asker kaçağıdır. Daha sonraları çok meşhur olacak olan bir oyuncu arkadaşının ihbarıyla asker kaçağı olarak yakalanıp askere gönderilir. Bu ihbarcı dediği erkek oyuncu sonraları Kemal Film'in en iyi oyuncusu olur ve şöhreti de yakalar. Tugay Toksöz'ün gidişi o ihbarcıya yaramıştır. Bu durum Tugay'ı sona yaklaştıran başlangıçtır. Çünkü sinemadan başka bir geliri yoktur. Askerlik sebebiyle iki yıl Yeşilçam'dan uzaklaşmış olur. Askerlik bitince hemen Beyoğlu'na gider. Eskiden peşinden koşan yapımcılar ve rejisörler Tugay'ın yüzüne bile bakmazlar. Tugay şok olur. Beyninden vurulmuşa döner. Bu olay kabulleneceği bir durum değildir. Yapımcılar zamanla başka oyuncular bulmuşlardır ne yazık ki. Tugay Toksöz bu yaşananlara çok üzülür ve yeniden içki içmeye başlar. Tugay Toksöz yavaş yavaş atını, evlerini, villasını satar. Bir zaman sonra paralar suyunu çekince İranlı sevgilisi de Tugay'ı terk eder. Parası olduğu dönemde etrafında pervane olan arkadaşlarından da kimse kalmaz.
Tüm bunların üstüne bir de tüm sinema dünyasını kökten etkileyen bir olay gelişir. yetmişli yıllar sinemadaki kriz tüm sinemacıları vurmuştur. Tabii Tugay Toksöz'ü daha çok. Seks filmlerinin furyası başlamıştır. Sinemadaki birçok sesi olmayan kadın erkek sanatçı sahneye çıkıp şarkıcılığa soyunur. Tugay Toksöz evsiz kalınca Moda'da oturan annesi Melahat'ın yanında kalmaya başlar. Çok parasızlık çeker ama onurludur. Öyle herkesten para istemez. Delikanlı çocuktur. Yalnız Tugay Toksöz değil, birçok oyuncu arkadaşının sonu da aynı olur. İşleri çok kötü gider. Parasızlıktan saçma sapan erotik filmlerde oynamak zorunda kalır. Sonunda üçüncü sınıf filmlerde, dördüncü, beşinci rollerde oynamaya başlar. Artık geri dönüşü olmayan bir yola sapmıştır. seksenli yıllarda başlayan arabesk filmlerinde başrol ses sanatçılarının yanında yan rollere kadar düşer. Artık aktör değil, yardımcı erkek oyuncudur. Bu filmlerde oynayarak var olmaya çalışır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılıdır. Antep'e Eşkıya filminin çekimi için gider. Ama bu onun son filmi olduğunu bilmeden. Çekimlerden beş on gün sonra sette ata binme sahnesi çekilirken attan düşüp ayağını iki yerden kırar. Alçıya alınıp İstanbul'a gönderilir. Ancak alçılar yanlış yapıldığı ve kemikler yanlış kaynadığı için alçılar tekrar açılıp bacağına iki yerden platin takılır.
Kurşunu çıkardılar ama çok kan kaybetmişsiniz. Merak etmeyin, mutlaka yakalayacağız onları. Bütün şehir kontrol altında. Çıkış kapılarının hepsi tutuldu.
Ayağı kangren olmuştur. Bu işlemler için sigortası yoktur. Ameliyattan önce birkaç tanıdığı sayesinde acilen Sesam tarafından sigortası yapılır. Ameliyata öyle girer. Hastanede yattığı o günlerde ziyaretine hiçbir arkadaşı gelmediği için çok üzülür. Bir gün yahu hiç tanımadığım Perran Kutman diye biri beni ziyarete gelmiş. Hayret, tanıdıklarım değil de tanımadıklarım geliyor. Bu nasıl bir şey diye sitem eder. En sonunda şu sözleri sarf eder. Yeşilçam değil, vefasız çam bu sokağın adı. Hastanede yattığı sırada içki içmeye devam eder. Meraklı ziyaretçilerinden rakı ister, onlar da getirir. Rakı bulamadığı zamanlardaysa daha kötüsünü yapar. Ziyarete giden bir arkadaşı şöyle anlatır. Bir gün ziyarete gittiğimde bu sefer de aşırı derecede kolonya koktuğunu hissettim. Yanındaki hastaya sordum. Dedi ki, abi Tugay abi doksan derecelik selin kolonyası içiyor. Ne olur engel olun, ölecek bu adam. Tek tesellisi içki olmuştur. Tedavi edilirken ilaçlarla birlikte alkol almak korkunç bir durumdur. Hastaneden çıkarırlar. Annesinin evine gelir. Bakımını yaşlı annesi üstlenir. Bir süre sonra fenalaşıp Ok Meydanı Hastanesi'ne kaldırılır. Bir hafta yatar orada. Vücudunda urlar çıkar. Doktor bu belirtiler kanser belirtileri. on beş gün sonra hastayı kaybedebiliriz der. Teşhis geç konulmuş, hastalık ilerlemiştir ve on beş gün sonra da elli bir yaşında hayatını kaybeder. Bir gün sonra cenazesi Şişli Camii'nden kalkar. Yeşilçam'dan ne bir yapımcı ne de başrol oynadığı arkadaşları vardır. Eski eşi ve kızı bile yoktur cenazede. Tabutunu sadece Yeşilçam'ın isimsiz, kıymeti bilinmeyen emekçileri, figüranları omuzlar. Zar zor tabutun arkasında yürümeye çalışan yaşlı annesinin gözleri ise yaşlıdır. Tek çocuğunu bu şekilde kaybetmenin ızdırabı vardır yüreğinde.
elli bir yıllık kısa süren hayatına varlığı da, yokluğu da, sevgiyi de, ihaneti de sığdırır. İçini en çok yakan da yüksek dağın zirvesinden en dibe vurmasıdır. Sinemanın büyüsünün, ışıltısının toz pembe sahte bir masal olduğunu görür. Gerçek hayatsa çok acımasızdır. Yeşilçam nasıl ki birçok oyuncunun sonunun hazin bir şekilde bitmesine sebep olmuşsa, Tugay Toksöz'ün de hayatına sebep olmuştur. Belki de Tugay Toksöz'ün bağıra çağıra söylediği gibi vefasızsın Yeşilçam demek gerekir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.